Darbe bu açık saçık.
Hiçbir şey aynı değil artık. Üzerime Ağrı Dağı çökmüş gibi yalnızlık. Gözlerde uyku yok, devamlı açık. Kalp dersen durmadı, atıyor birazcık. Gönül ihtilalde, darbe bu açık saçık.
Darbe bu açık saçık.
Bilmecelere dönmüş ömrüm, kafam karmakarışık. Sen gideli yüzüm gülmedi, suratım devamlı asık. Gönül dersen yorgun, nefes alıyorum birazcık. Aşk isyanda, darbe bu açık saçık.
Darbe bu açık saçık.
Feryadımı kimse duymuyor, sesim bayağı kısık. Hiç umut kalmamış biçareyim, yok küçücük bir ışık. Firar gezer duygularım, aklım birazcık kaçık. Kalp isyanda, darbe bu açık saçık.
Darbe bu açık saçık.
Güneşim geç doğuyor, mahcup, kızarık birazcık. Şafaklar kolay sökmüyor, hasretin geceme katık. Fırtınaya yakalanmış ömrüm, umutlarımın hepsi batık. Sevdalar isyanda, darbe bu açık saçık.
Darbe bu açık saçık.
İçimde cevapsız sorular var, ucu açık. Nedenler var, sebepler var, uçuk kaçık. Gidenler var, sınırlar hep açık. Sorguya çekilmiş aşklarım, ifadeler çarpık. Aklıma isyan var, darbe bu açık saçık.
Darbe bu açık saçık.
Hiçbir şey aynı değil artık.
Hiçbir şey aynı değil artık.